Yurt dışından uygun fiyatlara oyun konsolları veya teknolojik ürün getirtebilir miyiz? Getirtirsek gümrükte ne gibi sorunlarla karşılaşırız? Üst limitimiz ne kadar? Bu videoda bunlara değineceğim. Ben bir oyun konsolu ve birkaç teknolojik ürün getirtmek istediğim için araştırdım ve bulduğum kaynakları size de anlatmak istedim. Belki faydalı olur diye. Şimdi baktığımız zaman referans alacağımız kaynağımız Dışişleri Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu gümrük formaliteleri makalesi olacak. Resmi sitesi bu. Şimdi baktığımız zaman üst limitimizi ve gerekli olan aslında tüm bilgileri burada bulacağız. Bunu açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi fiyat karşılaştırması yapalım hızlı bir şekilde. Baktığımız zaman 4 Pro'nun 370 Euro'luk bir fiyat etiketi bulunuyor ve bugünün döviz kuruyla 3500 liralık bir fiyata tekabül ediyor. Türkiye'deki MediaMarkt'ta yoktu PlayStation. Hepsi buraya baktığımda ise 4200 liralık bir fiyatı vardı. Aynı şekilde Xbox severler için ise yeni çıkacak olan versiyondan bir düşük versiyon olan, yani PlayStation için de aynısıydı ve iki kontrolörü olan versiyon 292 Euro. Türkiye'de yine fiyatı 2720 lira. Şimdi Türkiye'deki MediaMarkt'a baktığımızda ise 3700 liralık bir fiyatı oluyor. Xbox'ta da PlayStation'da da Türkiye ve yurt dışı ile arasındaki fiyat farkı 1000 lira kadar bir fiyat farkı oluyor. Bu durumda size tavsiyem şu olacak. Yani yeni çıkacak olan konsolları almayacaksanız ve bunları alacaksanız sizin gitmenizden ziyade ya da sizin direkt olarak sipariş vermenizden ziyade, ya bu da değerlendirilebilir aslında, fakat yurt dışına çıkmış ve Türkiye'ye dönecek olan bir akrabanızdan istemeniz, sizin ona parayı ödemeniz ya da sizin onun size hediye getirmesi çok daha mantıklı bir seçenek olacaktır. Ben şahsen böyle yapacağım. Şimdi eski versiyonlarda şöyle bir sıkıntı olacak. Buna değinmeden hani biraz işin teknik kısmından fazla anlamam ama değinmek gerekir diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman Xbox tarafı için emin konuşmasam da PlayStation 4 Pro için konuşursak bu oyun konsolu 2-3 sene sonra çıkacak olan yeni nesil ışın izleme teknolojisine sahip olan yeni nesil oyunları desteklemeyecek ve bu durumda bu oyun konsolu biraz vasat kalacak ve sadece eski oyunlarla yetinmek zorunda kalacaksınız. Fakat yeni oyun konsollarında bu durum tam tersi bir durum olacak. Yani bunu siz şöyle söyleyeyim, yatırım olarak düşünmek istiyorsanız, yani ben bu ürünü alayım çünkü Türkiye'de değerli bir fiyatı var. Ben bu ürünü alayım, köşede dursun, ben bu oyun konsoluyla 2 sene oynayayım. Ardından da ne yaparım, sıkılırsam ya da ihtiyacım olmazsa satarım diyorsanız bu eski nesil konsollar size pek hitap etmeyecek. Çünkü 2 sene geçtikten sonra artık bunların bir rehaveti kalmayacak ortada ve yeni nesile herkes odaklanmış olacak.
Ha, bunların rehavet göreceği bir zaman olursa o da şu olacak. Yeni nesil oyun konsolları çıktığı ilk dönem olur. Çünkü o da Türkiye'de bunlara erişim pek mümkün olmayacağı için olacak. Ya ikinci el piyasası ya da sıfır piyasası ancak o zaman değerlenir. Şimdi baktığımız zaman bunun böyle bir durumu var ve aralarında şu anki döviz kuruyla 1000 liraya yakın bir fiyat farkı bulunuyor. Şimdi yeni nesil konsolların fiyatlarına baktığımız zaman The Verge sitesinden örnek vereceğim. PlayStation 5'in 12 Kasım'da 4 hatta 500 dolara piyasaya sürüleceği söyleniyormuş ve bu dijital versiyon değil, CD versiyon. Dijital versiyon 400 dolar olacak. Bu fiyatı aklınızda tutun çünkü birazdan üst limiti söyleyeceğim size. Şimdi baktığımız zaman buradaki fiyata da dikkat etmenizi istiyorum. Amerika gibi birçok ülkelerde 12 Kasım, işte diğer ülkelerde de 19 Kasım'da çıkacakmış. 19 Kasım'ı aklımızda tuttuk. Ve buraya baktığımız zaman Xbox Series X ise 10 Kasım'da 500 dolara çıkacakmış. Burada şöyle bir durum var. Türkiye'deki oyun fiyatlarını örnek alacak olursak yeni nesil çıkacak olan oyunların da biraz pahalı tuzlu olacağını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu durumda dijital versiyonu almak bizim için daha mantıklı olacak ya da direkt olarak PlayStation sevdasından vazgeçip Xbox'ta Game Pass ile yola devam etmek daha mantıklı olacak. Çünkü Xbox'ın ekonomik yönü var. PlayStation'ın dijital versiyonunda ise eğer internet altyapınız iyi ise daha biraz böyle şey olacak. Sizin için ekonomik olacak. Aksi takdirde CD'li versiyon alırsanız bir oyunu böyle 500-600 liraya aldıktan sonra 2 sene o oyunu oynayıp o 2 senede de yeni çıkacak olan oyunu almak için para biriktiriyor olacaksınız. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi tarihleri aklımızda tuttuğumuzu hesap ediyoruz ve biliyorsunuz ki Black Friday olacak. Yakın zamanda Black Friday gelecek ve büyük indirim oluyor. Black Friday'de Türkiye'de değil, yurt dışında. Yurt dışında güzel indirimler oluyor. Bize ne diyecek olursanız şöyle söyleyeyim. Yani şu anda yarın öbür gün bunu almaktansa biraz böyle 22 Kasım, 20 Kasım o civarda olması lazım. Black Friday'i bekleyip iyi fiyat almanız daha mantıklı olacaktır. Geçen senenin PlayStation fiyatlarını, Almanya'daki PlayStation fiyatlarını örnek göstereceksem Black Friday'de 290 Euro'ya alan yakınımı tanıyorum. 290 Euro'ya oyunsuz versiyonunu PlayStation 4 Pro'nun satın aldı. Şimdi baktığımız zaman ne demek bu? Geçen sene PlayStation 5 yoktu, yeni bir konsol yoktu ve Black Friday'de 290 Euro'ya satın alabildiniz. Bu sene ne olur, daha mı düşer, daha mı yükselir bunu bilemiyorum. Zaman gösterecek fakat düşeceği kesin. Yani 370 ise şu anki fiyatı 250'ye düşer, belki 200'e düşer, bunu bilemeyiz. Düştüğü zaman almanız daha makul olacaktır. Hem üzerine belki daha uygun oyunlar alabilirsiniz. Yani oyunuyla beraber Türkiye'ye getirebilirsiniz ve daha karlı olursunuz. Belki de yani benim gibi farklı teknolojik ürünler alacaksınızdır. Ona yer açmış olursunuz. Böyle olacak.
Xbox için bir şey diyemiyorum. Yani Xbox One S için ne kadar düşer ne olur bir şey diyemiyorum. Şu haliyle bile arada 1000 liralık bir fiyat farkı varken Black Friday'de daha da bu farkın açılacağını söyleyebilirim. Şimdi gelelim Dışişleri Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu gümrük formaliteleri makalesine. Şimdi bu makaleyi siz detaylı detaylı okursunuz fakat benim değinmek istediğim iki nokta var. Bu noktalardan birincisi yolcu beraber hediyelik eşya muafiyeti nedir ve bu muafiyet ne kadardır? Şimdi her bir yolcu için toplam gerçek kıymeti 430 avroyu geçmeyen eşya için uygulanır. Bu ne demek? 430 avroyu geçmeyen bütün ürünlerinize yani ekstra bir vergi uygulanmaz diyor. Sadece bildiğim kadarıyla TRT payı vergisi uygulanıyor. Bu TRT payı vergisi de durum aşağıda göstereceğim zaten. Durum şöyle ki TRT payı vergisinin bu miktarını öğreniyorsunuz. Ne kadar ödediniz? Misal veriyorum 100 lira TRT payı vergisi mi ödediniz? Tamamıyla misal verdim. Ülkeye girdikten sonra bu TRT payı vergisini belirli bir süre sonra geri alabiliyorsunuz diye biliyorum. Bunu araştırmanızı öneriyorum. Bunun dışında TRT payının dışında ekstra yani ürününüz 430 avroyu geçmezse vergi ödemiyorsunuz. Burada kendisi böyle söylüyor. Muafiyet yani hediyelik eşya muafiyeti böyle uygulanıyor. Yanlış biliyorsam uyarmanızda fayda var. Çünkü ben de Black Friday'de satın almayı düşünüyorum. Şimdi bunları okursunuz dediğim gibi. Peki bu eşya muafiyetinden kim yararlanabilir diyecek olursanız buradaki yer alan makaleye göre Türkiye'de yaşayan, Türkiye'de oturum izni bulunan Türk vatandaşı ya da yabancı olup Türkiye'de yaşayan vatandaş için uygulanıyor. Kimler için uygulanmaz diye bakacaksanız o da şu kişiler, yani kimler yolcu sayılmaz? Nakil vasıta sürücüleri. Yani bu ne demek bilmiyorum ama tahminimce hostes diyebilirim ya da işte tır şoförleri vesaire diyebilir miyim bilmiyorum. Büyük ihtimalle o gibi kişiler ama. Şimdi baktığımız zaman eşya muafiyeti nasıl uygulanır diyor. Hem 430 avroluk yolcu berabere hediyelik eşya muafiyeti hakkı hem de kişisel eşya muafiyeti hakkı her bir yolcu başına ek 9'daki listede yer alan, yani aşağıda yer alan ürünler için geçerlidir diyor. Şimdi burada tütün ve tütün ürünleri diyor. Alkollü ürünler, bunlara siz zaten bakarsınız. Benim burada değinmek istediğim yolcu beraberinde getirilen eşyanın kıymeti nasıl belirlenir? Bu ne demek? Yani siz akrabanıza ya da kendiniz ürünü satın aldıktan sonra kesinlikle fişini atmıyorsunuz çöpe. Fiş yanınızda kalıyor. Hatta mümkün mertebe kutunun içine koyun ya da çantanıza koyun. Gümrükte ola ki bir sorunla karşılaştınız. Ülkeye giriyorsunuz ve dediler ki valizini aç, işte çantanda ne var? Söyledin, dedin ki bu durumda yani şunu tavsiye ederim size. İşte hediyelik, yani 3-5 tane getirmediyseniz, bir tane getirdiyseniz işte yeğenime, çocuğuma, akrabama hediyelik eşya olarak getirdim diyebilirsiniz.
Ve işte biraz da katakulli birine benzemiyorsanız büyük ihtimalle sorun yaşamazsınız. Bu durumda da fişini gösterirseniz bakın işte bu ürünün asıl bedeli 430 avronun altındadır, bu da fişidir derseniz herhangi bir sorun çıkmayacaktır. Bunun dışında sadece dediğim gibi TRT payı ödeyeceksinizdir. Burada diğer makalelere de bakabilirsiniz. Birçok şey bulunuyor, madde bulunuyor. Baktığımız zaman işte hatta şöyle söyleyeyim, PlayStation 5'in dijital versiyonunu alırsanız 400 dolara, burada böyle absürt çikolataları var ya, herkesin Türkiye'de çok sevdiği fakat orada 5 para etmeyen çikolatalardan da getirebilirsiniz ve Türkiye'deki akrabalarınızı, ailenizi sevindirebilirsiniz. Bu kadar. Şimdi dediğim gibi aslında işin özünü öğrenmiş oldunuz. Nedir bu işin özü? 430 liralık, çok özür dilerim, 430 avroluk bir üst limit bulunuyor ve bu üst limiti siz nasıl değerlendirmek istiyorsanız öyle değerlendireceksiniz. Yani başta değindiğim gibi 4 Pro alırsanız bunun 3 sene sonra pek bir anlamı kalmıyor. Köşeye koy ya da çöpe at gibi bir olayı olacak. Ama 5 alırsanız, bilmiyorum ben de ne alacağıma karar veremedim henüz. 5 alırsanız 3 sene sonra 4 sene sonra sıkıldığınızda ya da maddi olarak zora sıkıştığınızda diyelim, bu ürünü çok kolay bir şekilde ikinci el piyasasında şey bulabileceksiniz, müşterisini bulabileceksiniz. Çünkü henüz hala rehavet gören bir ürün olacak. Dediğim gibi oyun konusundan pek avantajlı olmasa da bir şekilde alacağız artık, bir şekilde yapacağız. Bunun dışında dediğim gibi açıklama kısmından bu makaleye ulaşabilirsiniz. 430 euroluk bir üst limit bulunuyor. Bu üst limiti siz nasıl dolduracaksınız bilmiyorum. Ama anlatacak başka bir şey kalmadığını düşünüyorum. Merak ettiklerinizi yoruma yazabilirsiniz. Bunun dışında bu linkleri açıklama kısmından bulabilirsiniz. Ve benim yanlış anlattığım ya da sizin böyle bir tecrübeniz varsa mutlaka yoruma yazın. Çünkü benim gibi satın alacak olan birçok kişi açtığı zaman sizin yorumunuzdan faydalansın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.